Kütahya Mimarlar Odası
Mimarlar Odası Kütahya Şubesi üyelerinin teknolojik imkanları takip etmeleri ve kullanmaları ile ilgili kurs başlattı. Kütahya Mimarlar Odası üyelerinin teknolojik gelişmeleri yakından takip etmeleri için bir özel eğitim kurumu ile işbirliğine gitti. Mimarlar Odası Başkanı Erkan Morkoç, oda olarak bugüne kadar çeşitli etkinlikler ve eğitim seminerleri ile üyelerimizin meslekte daha başarılı olmalarını, gelişmeleri yakından takip etmelerine katkıda bulunduk. Bugün de 31 üyemize 2 ay süreyle 3D Max tasarım programı kursu veriyoruz. Yapılan projelerin 3 boyutlu hale getirilmesini sağlayan bu programla üyelerimiz aldıkları kurs sonrasında dışarıya yaptırdıkları uygulamaları ve verdikleri yüksek ücretleri vermeyecekler. Her mimarımız artık kendi projesini 3 boyutlu hale getirerek müşterilerine gösterebilecek. Kurslarımız 3 grup halinde yapılacak. Pazar hariç haftanın her günü gruplarımız kariyer okuluna gelerek uzman öğreticiden 3D Max tasarım programını öğrenecekler dedi.
yaptığımız bu 3D Max tasarım programının asıl amacı mimarlarımızın ve diğer teknik elemanlarımızın, inşaat mühendisi olsun ve diğer meslek grubundaki arkadaşlarımız olsun, tasarım konusunda, tasarım programları konusundaki bilgisini geliştirmek. Aynı zamanda bizim arkadaşlarımız, mimar arkadaşlarımız da üç boyut tasarlama, modellemede daha çok dışarıya para karşılığı şehir dışından veya şehir içinde farklı kişilere projelerini üç boyutlandırma noktasında belli bir para karşılığı bu eğitim şeyi yapmaktadırlar. Bunu da önleme noktasında ve kendilerinin de eğitimli olması noktasında bu kursun çok faydalı olacağını, ekonomik katkısının da şehrimize büyük olacağı noktasında düşüncelerim olduğunu söylemek istiyorum.